Erzurum'da bir hayaldi. Biz bu hayali gerçekleştirdik. Özellikle termal enerjimizi kullanarak biyokütle kazanlarında yakmış olduğumuz atıklardan elde etmiş olduğumuz enerjiyle birleştirerek bu seramızı ısıttık ve domateslerimizi hasat zamanına getirdik.
Kömürle ısıtılması, akıl tutulması arkadaşlar. Günlük normal bir ısı derecesinde 3 ton. Eğer 20'nin üzerine çıktığı zaman orada günlük 4 ton kömür yanacak. Şimdi ben başka hesapları hiç söylemeyeyim. Allah için şimdi orada 4 ton kömürün bedeli belli. Biz de oradan günlük 4 ton domates satacağız. Öbür giderlerimizi hiç koymayacağız. Bir de kar edeceğiz. Hiç öyle bir şey yok.
10 dönüm üzerine kurulu bu serada yaklaşık 30 bin fide diktik ve bütün bir hasat sezonu boyunca da toplamda 330 ton domates almayı planlıyoruz. Ve Erzurum'da bunun yapılabilirliğini göstererek amacımız
Ama yeni bir su çıkartılmış. Sera kurulurken Antalya iklim şartlarında kurulması gereken, oralarda kurulması uygun olan sera tipi burada kurulmuş. Yapılacak bir şey yok. Seranın bedeli şu anda tahmin ediyorum 50 milyon. Ya yeniden yapacak olsak. Ama biz serayı dönüştürecek olsak veya bir yere taşıyacak olsak mevcut sera %30 bile elimizde kalmaz.
Bu domates seralarının veya başka ürünlerin yetiştirilmiş olduğu seralarında yine Erzurum'da hayat bulması ve Erzurum ekonomisine katma değer sağlamasıdır. Bakınız bu serada yaklaşık 15 kişi çalışıyor ve istihdam noktasında da çok ciddi olarak bir katkısı var. Elbette ki burada elde etmiş olduğumuz ürünleri, domatesleri Erzurumluların sofrası ile buluşturduğumuz zaman da yine ekonomik olarak ilimize, ilçemize çok ciddi anlamda bir katma değer sağlamış olacağız. Elbette bu Erzurum için çok ciddi anlamda bir dönüm noktasıdır. Tarım ve hayvancılık şehri olan Erzurum'da enerjiyi düzgün kullanarak seracılık faaliyetlerinin artması bizim en önemli hedeflerimizden bir tanesi. Bu serayı yapmaktaki en önemli amacımız da zaten buydu. İnşallah buradan bütün özel sektör temsilcilerine özellikle çağrıda bulunmak istiyoruz. Termal suyumuzun sıcaklığı ve debisi yeterli. Alanlarımızın, arsalarımızın sera ile buluşmasına herhangi bir engel yok. Gelip burada sera yatırımları yaparak domates veya başka ürünleri de üreterek Erzurum ekonomimize katma değer sağlayabilirler.
Çöl mü? Topraksız olduğu için ben şu anda serayı birinci ayda durdurmuşlar bütün işlemleri. Tohum, öteberi bunlar hepsi özel yurt dışından gelen Ürünler.
Ürünler.
Dolayısıyla ben bugün 4. ayda işte seçimden sonra baktım, istersek mühendis arkadaşlar fizibilite çalışman yap dedim. İstersek ne zaman tohum gelir? Başkanım 2 aya gelir. Allah Allah. Buna eksik ne olur? Başkanım hastalık var. Getir bakın şu televizyonlarda söylüyordunuz, basında da böyle siz yazıyordunuz, ben değil. Üf, domates, domates. Getirdiler, ben baktım valla 160 ton domates almışlar bir yılda. Yanan kömüre baktım, orayı da söylemiyorum. Bırak 160'ı da 600 ton domates de alsa o kömürün parasını ödemez. Şimdi biz o devredilen 360 metre derinliğinde bir tane kuyu var. Hemen yanı başında. Bakın arkadaşlar, saray için kuyu açılmış, daha sonra tutulmuş, aynı kuyu 49 yıllığına bir firmaya devredilmiş.
Bu yakın zamanda olmuş o zaman başkanım.
Bu hasat sezonuna ulaşmış olduğumuz termal seramızın açılışını Sanayi ve Teknoloji Bakanımız Sayın Mustafa Varank Bey'in katılımlarıyla gerçekleştirdik. Bundan sonraki süreç içerisinde artık domateslerimiz Erzurumların sofralarıyla buluşmuş oldu. Bu minvalde Kuzeydoğu Anadolu Kalkınma Ajansı eliyle bizlere destek sağlayan Sanayi ve Teknoloji Bakanımız Sayın Mustafa Varank başta olmak üzere Sayın Valimize, Büyükşehir Belediye Başkanımıza, milletvekillerimize, il başkanımıza, ilçe başkanımız ve teşkilatına çok
sahibim. Serayı gezdiğimizde gördük ki seranın sürdürülebilirliği, karlılığı var mı? Yoktur. Sera şu anda yani 10 milyon civarında zarar ediyor. Domates sarayla ilgili bilgi açıklamadım, onu söyleyeyim. Yeri gezdik. Gerçekten yurt dışında üniversitemiz bizim çok zengin bu konuda. Bilgi sahibi olan hocalarımızla yeri gezdik. Nasıl bir eylem yaparız, burayı nasıl karlılığa dönüştürürüz ona baktık. Dolayısıyla o benim mesleğim yani bu iş. Dolayısıyla seradan altyapı olarak yani ya bunu çizen mühendise, başkanı yönlendiren veya o meclisi yönlendiren mühendise de güleceğim.